Evet. Bıyıkları görüyor musun? Ekrem.
Ne var lan?
Braum'a benzemiş miyim?
Kerimcan Durmaz ne yapıyor?
Tipe bak ya. Şu bıyık acil kesmem lazım ya da başka bir şey yapmamız lazım. Arkadaşlar Braum'a benzediğimi düşünüyorum. Ekibim de bana abi lütfen Braum videosu çek dedi. Aha bunu kaçırdım.
Sen bir malsın ya, mal.
Ben de bir Braum videosu yapıyorum ve tamamen troll ve eğlence amaçlı arkadaşlar. Şöyle bir tiple şöyle güzel bir Braum oynayıp adamları yok ederiz. Herkes videoya hoş gelmiş arkadaşlar. Ben Vahit. Bugünkü videomuzda ormanda Braum oynayacağız. Kırmızıyı alıp bir yerlere gank atma kafasındayım. Yani çalışır mı bilmiyorum ama deneyeceğiz. Şöyle bir mide uçuyorum. Ama çok geride oynuyorsun sen ya. Burası totemli mi? Totemliyse hemen salayım. Dedim ki Braum oynarken 2 level gank atabilir. Büyük ihtimalle bir şeyler yaparız dedim ama. Hadi be. Neyse arkadaşlar saldım, top lane'e gidiyorum. Suda yürüyen aldığım için ormandan gank atabilirim diye düşünüyorum. İlk defa Braum jungle oynayacağım arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Sakın denemeyin. Dereceli de asla. Ben normal oyun oynuyorum. Bakalım top lane'de kill çıkacak mı ama bu adam kesinlikle çıktı. Ve <laughs> rünlerden arkadaşlar ölümcül tempo girdim. Daha önceden Braum videosu yapmıştım top lane'de. Çok güzel olmuştu. O yüzden tekrar bir daha yapayım dedim ama burayı istediğimiz kadar hızlı ittiremeyebiliriz. Burayı ittirmeye yardım ettiğim için 3 level olacağım. Çok fazla ormanda vakit kaybetmek istemiyorum bu arada. Kesinlikle maviye falan gidip böyle tekli kampları alacağım ki hani böyle daha çok... Aha bu arada mid'e gitmek istiyorum. Bir dakika şuraya gidelim. Kuşları muşları alabileceğimi sanmıyorum. Sen buradasın.
Merhabalar.
Bir dakika. Oğlum sen Braum'u bir şey yaptın sanki ha? W'm var, atabilirim. Ah be! Vursaydı hiç fena olmazdı ha. Ben bu adamı base'e götürmek istemiyorum. Q atacağım arkadaşlar. Tamam. En azından aynı anda falan base'e gidelim, anasını satayım. Görüşürüz. Şimdicik bu oyunu aslında burada killleri falan alsaydım aşırı tatlı olurdu be arkadaşlar. Neyse. Tamamen doğal, çok rahat ve profesyonel bir şekilde oynamaya çalışalım. Mid lane'e wave geldiği için şu an Q'yu tutturamam ama birazcık bekleyeceğim arkadaşlar. Dur bakalım. Ahri büyük ihtimalle gank yiyeceğini çözdü. Ama totem atıp benim olmadığımı görünce birazcık havalanabilir. Lütfen ölme be. Aa! Tamam. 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 Tamam.
Okay.
Gayet güzel bir kill oldu arkadaşlar. Braum'un ölümcül tempolu olayı çok güzel bu arada. Top lane'de oynadığımda fark ettim. Adam stun yediğinde çok güzel bir şekilde ölümcül tempo çalışıyor ve inanılmaz hasar vuruyor. Anlamadım. Yani şöyle ki Q'su güzel bir hasar vuruyor. Ölümcül tempoda düz vuruşlarımız bayağı güçleniyor. Ya ben bayağı beğendim. Aşırı hoşuma gitti. Bildiğiniz tankımsı oynayacağım. Göreceğiz beraber arkadaşlar. Ya nasıl olacağını. Yani buzdoğan eldiven almak istiyorum ya da Sunfire. Gün ateşiyle beraber büyük ihtimalle haşmetli kasıp sonrasında full tank.
Tank oynarız. Bu hiç hoşuma gitmedi Skarner. Hiç hoşuma gitmedi bu hareketin. Şimdi base'e gittik. Bir ayakkabı şart. Bununla beraber arkadaşlar Sunfire dedik. Şunu alıp buradan devam edelim. Haydi bakalım bot side'a. Oğlum çok iyi değil mi ya? Yani şu... <laughs> Ay gülmeyecektim. Videolarda bu tiple gülmeyi düşünmüyorum daha fazla. Teemo gibi gülüyorum, Braum gibi gözüküyorum. Ama şimdi diyeceksiniz ne Braum'u bilmem ne falan. Tamamen troll amaçlı, ben istediğim için yaptım arkadaşlar. Öyle kötü düşüncelere bakmayacağım ha. Yapıcı eleştiri yapalım. Videoyu da beğenelim. Böyle bir Braum 2-0 başlamış oyuna. Yok edecek oyunu. Şu Braum jungle'lı oyunu yok edeceğim. Ama diyorum sizlere troll amaçlı yapıyorum. Gidip dereceli de denemeyin. Üzülürsünüz sonra arkadaşlar. Üzülmeye gerek yok. Arkadaşlarınızla oynarken esnekle deneyebilirsiniz. Gayet iyi olabilir. Ama ürünlere bakın bu arada, sol taraftan bu şekilde girip yok edebilirsiniz. Bir dakika, benim şey çalışıyor mu? 35 vuruyor. Ya ormanı biraz yavaş dönüyor. Allah'tan gün ateşini aldım. Gün ateşini almadan orman dönmeye çalışsaydım çok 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 yavaş dönerdi. Buradan aldığım canla beraber canımızı toparlayıp daha sonrasında da bota gank atacağız. Planımız yapıldı. Orman oynarken her zaman bir plan yapıp daha sonra oynamanızı öneririm bu arada. Ama karşı taraf hep böyle bir gank yiyeceğini anlıyor. Hep geri çıkıyor. Ben geldim kardeşim. Nila atlayacak bir şeyin yok. Yuumi inip üzerinden atlayıp aha hepsini kestik. Hadi kapan artık. Hadi artık. Oğlum ne oluyor anasını satayım ya? Gank makinesi lan bu çar. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Karşı kırmızıya baskın gider miyiz? Bence çok saçma ya. Kendi kırmızım daha iyi olur ama deneyeceğim. Yani adam yoksa, eğer ki Skarner buraya gelmiyorsa ve Ahri midde gözükmeye devam ederse alırım. Eğer Skarner gelirse direkt kaçış. Topuk arkadaşlar. Burada bir işimiz gerçekten yok. Yani Ahri koridoru ittirdiği için bize erkenden gelebilir. Çok büyük sıkıntı. Buna yardım. Please please please. Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Yaptık şovumuzu. Yaptık şov. Ah be, kaçırmışız arkadaşlar. Neyse. Şimdi ben direkt ayakkabı almak istiyorum. Ayakkabıları da Ionia çizmeleri mi alsam yoksa aslında slow veren bayağı bir adam var. Şunu alalım. Daha sağlam gank atalım. Gün ateşiyle armorla devam edelim. Oğlum çok iyi. Ne? Benim kırmızımı çalmış. Hadsiz. Hadsiz herif. Bu hareketini beğenmedim. Neyse arkadaşlar, biz Scuttle artı ejderi oynasak hiç fena olmaz. Kapattık, geliyorum. Şuradan atlayayım bir. Hadi be. Hadi be, CC at. Maalesef. Bence bunu almalıyız. Dağ ejderi bayağı iyi olacak. Bu arada hem tank olacağım hem hasar vereceğim. Öyle değişik bir build yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Wit's End bile alabilirim ama çok AWP olmadığı için almayacağım. Ha, Botırk belki araya sıkıştırırım. Belki. Şimdi aha. Ne oluyor lan? Çektin. Çektin, orayı yok ettik. Nasıl zıpladı lan? Aha. Hadi oğlum, hepsine slow attım ya. Aslında Braum Jungle oynarken bir Kalista hiç fena olmazmış. Neyse çıkalım. Burası çok sıkıntılı. Arkadaşlar ormanı gerçekten çok yavaş dönüyorum ya. Gerçekten çok yavaş dönüyorum yani. Ormancı eşyasına falan güvendim ama hadi hayırlısı yani.
Aa, kırmızı çarpı attım ölmeyeyim diye ama en azından bu adamın ultisini almayı başardık. Bence gayet iyi bir hareket. Gayet iyi bir hareket. Devam. Aa! Oğlum çok iyi lan. <gasps> Yanlış ulti geldi. Vur vur vur. Son anda E'yi açtım oraya. Çok güzeliz be oğlum. Oğlum sardı sardı. <laughs> Ay braum jungle çok sardı hem de. Şimdicik bakalım Skarner kill'inden biz mavi buff aldık mı? Almamışız. Ben en iyisi bu çocuğun mavisini bir çalayım arkadaşlar. Aynen öyle. Hatta buraya gelirse Sylas bunu da keseriz. Aa, Ahri geldi lan. Kaçtım kaçtım kaçtım. Bir şey diyeyim mi? Öldün. Öldün öldün bu slow'la. Vazgeçtim, ölmedi. Geldim. Geldim yardıma. Oynarız oraya. Ultim var mı? Yok. Ama yakın. Sana mı yardım etsem? Korkuyorum. Korkuyorum. Aldım bu kill'i ama ondan daha da çok korkuyorum. Al sana bir armor. W atınca armor geliyor olması lazım. Hop yükümü bıraktım, ben kaçar. Ben kaçar, eline sağlık. İnşallah iş yaparım diye düşünüyorum. Tamam mı? İleride ama arkadaşlar şöyle ki kesinlikle iş yapacağımı düşünüyorum. Tank kasacağım sonuçta. Sadece ormanı da biraz dönmek adına bence araya bir tane Tiamat sıkıştıralım. Bunu da haşmetli yaparız ileride. Oğlum fena sardı lan bu beni. Sardı sardı. Artık kuşları da alabiliyoruz. Ya gidip de böyle kritik kasıp ya da full saldırı hızı kasıp böyle trollemek istemiyorum. Ciddi bir şekilde oynayacağım yani. Çok ciddi değil aslında pikim ama yani tipimle beraber ben bu arada bot lane'i tek başıma yok ederim. Sadece can çalma engelleyici yok. O sıkıntı ama Lulu da geldi. Kırmızı çarpla hallettik burayı be Lulu gel. Lulu geldin. Adamsın. Bu zıplayabilir minyonlardan. Benden de. Yapma. Yapma. Oo, bunu al bunu bunu. Al lan. <laughs> Aa, yakarak öldürdüm. Ben sizi keserim bence de. Şöyle yük bırakıyorum üstüne bir stunlasa. Tamam. Oy. Oynadık mı oraya? Hadi be. Hadi. <laughs> Oğlum. Aha, Swain W attım hatırlamıyorum ama o W ile büyük ihtimalle keserdik ya. Neyse. Ejder. Direkt ejder. Alev ejderi alalım buna. Bu arada ben base'e gittiğimde şu eşyayı bir tamamlayayım. Gün ateşiyle böyle iyicene hallederiz oyunu. Gel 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 gel. Kardeşim direnç istiyorsan sana direncimi veriyorum. Benim de armor MR'ım artıyormuş. Güzel. Aa, Ahri şimdi ulti kombosu yapacak bize arkadaşlar. Hadi hayırlısı. Acil destek lazım bize.
Yani KassadinsCreed burada ölmek zorunda kesinlikle değildi ama E'min üzerinden tek yiyeceğimi beklemiyordum. Vallahi çarpı atardım be. Swain keşke şuna Q atsaydı Dragon'a. Neyse. Sağlık olsun. Aha. Ne oluyor lan burada? Adam var, adam var, adam var, adam var, adam var. Ananı. Aa! Oğlum nasıl bir troll bu? Allah! Uzanır bence. 7. Çok güzel. Şunu da alın. Afiyet olsun Team. Afiyet olsun, hak ediyorsunuz. Bütün killleri ben alırsam çok büyük sıkıntı çıkar. Takımın da kasması lazım. Şimdi Tiamat artı Bami'nin aleviyle bunları keselim. Ceylan gibi sekerek. At çarpı geç ya. Gerçekten inanılmaz. Ben şu Sunfire'ı bir alayım artık. Artık şu Sunfire'ı alayım, ölmek istemiyorum. Biraz tanklaşalım. Sıvışma artı 50 can veriyor. Güzel. Aldım abi. Bundan sonra kesinlikle haşmetli veya aslında aklımda şey var arkadaşlar. Hareket hızı falan kassak. Şu an tamamen şey bu arada video. Oyunun içerisinde karar veriyorum yapacağım şeyleri falan. Ölü adamın zırhını mı alsam diye düşünüyorum açıkçası. Şunu bir alayım da sonra bakarız arkadaşlar ya. Bir de oyun boyunca aslında ben hiç şeyi almadım. Kuşları almadım. Bir de kuşlara mı saldırsak ya? Şu kuşları bir alayım artık gün ateşiyle. Artı Tiamat. Aa, ben buna saldırırken bizimkiler olay çıkarmış. Yeni gördüm, yeni gördüm. Yeni gördüm. 3'e 3 savaşılır burada be. Ahri tam karşıma çıkmak üzere. Şunları alayım bari. Ay şişko Braum. Bir şey diyeceğim. Burada biri var. Burada biri var. Senin ölmen lazım. Şunun ölmesi lazım hadi be. Oha! Ne hasar yedim. Acil beni koruyun. Oğlum birazcık direnç kasmam lazım. Tam kaçtım arkadaşlar. Oğlum adamları hub'ı yem dur diye yemliyoruz. Son anda E açtım. Galiba işe yaradı. Hadi alın lan. Al Sylas. Oğlum kessene şunu, kafayı yiyeceğim. Helal be size be. Oğlum ne güzel oynadık lan. Sadece orman dönme problemi olan Braum bence gayet iş yapıyor arkadaşlar. Ormanda. Bir de şu eşyaları aldıktan sonra çok rahat orman dönmeye başladım. Aslında eşya alana kadar gank atmak çok mantıklıydı. İyi bir hareket yaptık ama bot lane'imiz açılmış. Bot lane'e ne oldu böyle? Geliyorum. Ölü adamın zırhı bence mantıklı. Haydi bunu alalım. Şöyle bir hareket hızı. Şöyle şuradan da neyse potumuza lazım olur. Canımız çok düşüyor. Bence Haşmetli Hidra'dan önce ölü adamın zırhı, sonra Haşmetli, sonra biraz büyü direnci falan alacağım. Ormanda bir tankım. Şimdi şöyle bir karşı ormanın iç atlarına girmek istiyorum. Selamun aleyküm. Kırmızın çıkıyormuş. Sen benim kırmızımı çalmıştın. Gerçi ben de senin kırmızını çaldım ama sıkıntı yok. Bir kere daha kesmek istiyorum seni. Aha. Geldi Pezo.
Allah benim belamı vermesin. Böyle bir ultiyi ben görmedim. Siz de görmediniz arkadaşlar. Oğlum burası çok tehlikeli de alırız lan. Şimdi bu adamın kırmızısını afiyetle yedim arkadaşlar ben. Ve ben buradan çıkış yapıyorum. Bir ejder fena olmaz ama smite'ım yok. Kesinlikle alamayız. Yani burası çok riskli ya. Aha. Oğlum öleceksiniz. Yük bırakmaya çalışıyorum hepsine de düz vuruş atan adam yok bizim. Bir dakika. Braum oynarken böyle düz vuruşlarla yük bırakmanız lazım adamlara ki arkadaşlar. Takım savaşlarını halledin diyecektim. Set geldi. Set W mu attı, ben mi yanlış gördüm? Çok sıkıntı oğlum. Smite yeni geldi ya. Ne yapıyoruz biz takım? Oğlum kaybedeceğiz burayı. Çık çık. Ama burada aslında güzel bir şeyler yapabilirim ultimle. Oy! Nilah Nilah. Oğlum alamıyormuşuz arkadaşlar. Oynarız lan. Gel. Kırmızı çarp. Stun yedi. Nice. Oğlum adamları bayılttık lan. Şunu da al. Oğlum siz beni küçümsediniz mi lan? Bıyıklarım yeter lan. Geliyorum dur. Orası bende. Orası bende. Ne yaptın? Aha. Bu. Aa, dodge. W açınca bu adamı vuramıyoruz. Attım ona. Hop, kaçışını engelledim. Yapacak bir şey yok. Tak kafanda. Hepiniz öldünüz. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bu kill benim hakkımdır. Alacağım o kill'i. Nice. Bir şey diyeceğim lan, harbi çok eğlendim ya. Bu eğlence videosu tamamen arkadaşlar. Böyle yüksek elo değil. Hani bir meta şampiyon değil. S tier değil. Eğlenmesine oyuna girdim. Siz de umarım eğleniyorsunuzdur. Eğlenen varsa bu arada videoya bir like bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Lulu ölseydi çok kötü olurdu. Şimdi ben ölü adamın zırhını bitirdim arkadaşlar. Ölü adamın zırhı sayesinde büyük ihtimalle her yere çok hızlı koşacağız. İnanılmaz güçlü olacağız. Bakalım. Ölü adamın zırhının tamamen mantığından bahsetmek istiyorum. Bunu aldığım için arkadaşlar şimdi adamları hızlı yakalayacağız. Mesela kaçta koşacağım? 448. Bence fena değil. Mid lane'de olay var, geldim. Olay var, geldim. Neyse kırmızıyı alayım. Şapkasız bir beni görün ya. Oğlum şapka vücuduma yapıştı ha. Ekrem. Böyle tam bir hocaya benzedim. Geometri hocası. Velkoz videosu çektim. Büyük ihtimalle bundan sonra gelir. Derken sıyırdı. Oğlum fight mi istiyorsunuz lan? Hayırdır lan? Ha? Hayırdır oğlum, hayırdır. Ha? Öleceksiniz. Benle böyle kapışamazlar. Hepsi ölür valla. Attım Q'yu bir daha. Sana W ile geleceğim. Gelemiyorum ama bir saniye.
Kırmızı çarplı bir düz vuruş attım ona, kesin ölecek. Bunu da aldık arkadaşlar. Ölümcül tempo var bende. <laughs> Aa, ulti yemeyelim lan. Çıktım. Çıktım çıktım çıktım. Ölümcül tempoyu girmemin mantığı bu arada erken oyunda 1 vs 1'lerde falan ölümcül tempoyu hem stun atıp hem hızlıca çalıştıracağım için iyi olur dedim. Böyle eğlencesine oynarsınız, farklı şeyler deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bence artık gayet rahat bir şekilde orman dönebiliyoruz. Gayet güzel. 400 altın sonra işler biter gibi yani. Şimdi bence arkadaşlar birazcık fazla orman döndüğümü düşünüyorum. Ama Haşmetli Hidra'yı alıp bir sonraki savaşı öyle yapmak istiyorum. Açıkçası tak kafada atıyorum çarpı, hızlıca alıp çıkalım buradan. İyi vurmaya başladım aslında. Şimdi Haşmetli Hidra bizim canımızı AD'ye dönüştürecek. %2 ilave canımı AD'ye dönüştürüyor. O yüzden 150 AD'ye çıktık bir anda ve çok güçlendik arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Ama büyü direnci lazım artık. Birazcık sanki. Doğanın kudreti sarabilir. Dur bakalım. O can da verdiği için bayağı iyi. Sen hayırdır kardeşim? Aa bak bu hareket beni sarmadı. Öldüğün için seni de sarmayacaktır. Sıçran yok. Alaya açtım. Nice. Ölümcül tempo çalışıyor. Gelmek isteyen var mı delikanlı? Var mı lan? Ödüm koptu. Ölmemem lazım. Aldık mı? Stunlayın. Çok güzel. Kırmızı çarp attım. Bu kırmızı çarp sardı bu arada. Bunun artık... Hoppa. Ultisi var mı? Varmış. Kaçalım. Bu arada Baron ve Ejder'i de almamız lazım artık yakında diyecektim ki... Bir kalkan geldi kardeşim sana. Bence Ejder'i alalım. Saldırı hızı falan işime yarıyor baya. Baron'u da alırız. Normal oyundayız zaten. Ejder'i alıyoruz arkadaşlar. 4 Ejder de gayet iyiyiz. Oğlum çok hızlı koşuyorum lan. Adama yardım edin. Adama yardım edin. Hepsine yük bırakmaya çalışıyorum tek tek ama. Ölmek de istemiyorum burada. Abi keşke ilk W bekleyip sonra flash atsaydım. Adamlar içimizden geçti ya. Ne hasarını öldüm? Büyü hasarı AD karışık hasar yemişiz. 20 saniyeyle ölmüşüm. Hadi işe yarasın şu ya. Vurduk. Tam stun yiyeceğim anda bunu attım. Aslında çok iyi de E'si geldi. Devam devam. Şu vurduğum hasara bak. Burada mı? Vurdum birine. Aha vurduğum kişiye oynayalım bence. Şuna baksanıza arkadaşlar. Tek başıma nişancılarını neredeyse kestim diyecektim ki kestik bile.
Yani kaçmaya çalışıyorum bir yandan. Aa, lan beynim durdu. Oğlum yanlış fokus mu atıyorum? Oğlum yardım etsenize. <laughs> Oğlum çok iyi be. Yemin ediyorum çok iyi. Fark etmediler, ölümcül tempoyla sürekli böyle alan alan hasar vurdum valla. Buna Wit's End falan alıp düz vuruşumu güçlendirdiğimi hayal edemiyorum. Farklı farklı build'ler de yapılabilir ya. İyiymiş. Ama çok kırılgan oluruz. Botırk falan alsak. Şimdi bir baronu hak ettik. Bu baronu aldıktan sonra zaten kapatırız oyunu bence. Şu saçım düşmesin artık ya. Ekrem Ha. Oğlum ne bir dakika. Ekrem. <laughs> Oğlum Ekrem'e söverken az daha ölüyordum anasını satayım. Ekrem sana sövmüyordum kardeşim. Sevgi belirtileri onlar. Yanlış anlama. <laughs> 2050. Bana bir 150 gold lazım. Ekrem. Tamam, bunu aldıktan sonra gayet iyiyiz ya. Oğlum beni bekleyin, adamlarda Yuumi var. Sıkıntılı maç. Geldim. Şimdi hem midden hem toptan ittirip adamları bence biraz darlamamız lazım. Böyle herkes mid'e giderse sıkıntı. Aa, kırmızıyı çalacaktı. Hadi. Bastı mı W? Al Q'yla. Nice. Geldim kardeşim, geldim. Of. Gel gel gel, ejdere gidelim. Ejder'e gidelim, sıkıntı çıkmasın. 4 ejder güzel. Takım iyi durumda. Ben bu ejderi alıyor olacağım. Bizimkiler takılsın. Umarım ölmezler. 4. ejder olduğu için önemli. Geldim kardeşim. Şimdi statik efekti gelecek ama ilave canıma göre vuruyormuş lan aynı zamanda. Bende gayet iyi bir can var. Gel bakayım bir statik patlatayım birine. Burada biri var mı? Lan. Baba baba fake'i yedin. E'yi açtım da öleceğiz galiba. Bir ultiyi patlattım. Stun'lı. Çıktım, yoksa ulti atacak bana. Çok iyiyiz. Gel kafa at. Atmıyor. Oğlum bir anda Skarner'a yakalanıp oyunu kaybedeceğiz var ya. Neyse çıktım ben arkadaşlar. Çok güçlüyüm lan. Fena tank oldum ha. Yalan yok. Üzerimde niye böyle sürekli... Oha. Canım doldu lan. Orman çarp yüzünden mi? Ya beni çekmesini açıkçası istemiyorum. Arkaya bir yük bıraktım. Hop E'yi son anda. Keşke ben flash atmasaydım. Bir flash neyimize yetmedi. Ma. Tamam. Hoppa. Aldık kanonu. Devam edelim. Bu arada, oha oğlum. Oğlum 2 saniye gittim. Ne yaptınız lan adamlara? Ulti yiyin lan. Al lan onu da. Hayırdır oğlum? Nice.
O mükemmel ötesi bir maç ya. Tamam, buradan bitiririz zaten. Diyecektim ki hasar tablosuna kesin bakmak istiyorum bu arada. Adamlar FF verdi ve güzel bir oyundu. Dediğim gibi arkadaşlar normal oyunda denedik. Gidip de dereceli de sakın denemeyin. Normalde de arkadaşlarınızla oynarsanız sevinirim. Sonra Instagram'dan bana sövüyorlar. En yüksek ben vurmamışımdır değil mi derken nasıl yani? 40.000 hasarı en yüksekte ben vurmuşum takımda lan. Full tank kastım lan. Ürünler bu şekildeydi arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse bir like atmayı unutmayın. Ceylan gibi sekerek. Güzeldi. Ve abone olursanız sevinirim. Dilerseniz ekranda çıkan diğer iki videoyu da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.